Evet, bugün Gamex 2019'un ilk günündeki ilk seminerdeyiz ve Beylikdüzü TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde hem Espor Federasyonu Başkanı Alper Afşin Özdemir'i, sevgili Alper'i ağırlıyoruz. Hem de Yönetim Kurulu üyesi Bora'yı ağırlıyoruz. Aynı zamanda former Riot Türkiye CEO'su. Açıkçası burada yapılan kayıtların bu işle ilgili çok meraklı olan insanların çok faydasına olacağını düşünüyorum. Çünkü bugün biz burada e-sporda yeni stratejileri ve e-sporun nereye gideceği konusunu konuşuyor olacağız. Yani belki kısa sürecek çünkü ayrılmaları gerekiyor. Dolayısıyla 45 dakikalık değil, belki 15-20 dakikalık bir sohbet olacak ama kritik konuları konuşacağımızı düşünüyorum. Ve belki de bu işe bakan insanların bakış açısını değiştiriyor olacak. Ben birkaç tane user tarafında baktığımda ya da paydaş tarafında baktığımda 3 tane 4 tane paydaş görüyorum. Bunlardan bir tanesi, lütfen hatam varsa düzeltin. Bir tanesi tabii ki oyuncu kitlesi, izleyici, oyuncu kitlesi. Bir tanesi bu işin içerisinde emeği olanlar, bir şekilde espor takımları, espor takımcılarının yöneticileri, servis sağlayıcılar. Beri tarafta tabii ki aileler var. Federasyonun bir şekilde bir mesaj vermeye çalıştığı taraf ve en önemlisi bu işi support eden taraf var. Yani markalar ve yayıncılar dışında. Kusura bakmayın, yayıncıları ayrı koyuyorum çünkü onlar zaten main faktör. Yani onu şeyin dışında tutmak mümkün değil. Ama yayıncıların oluşturduğu bu ekosistemin içerisinde bir de markalar var. Şimdi bugün dolayısıyla ilk önce markalar üzerinden konuşmak istiyorum. Markalara bir mesaj belki çıkabilir buradan. Federasyon yaklaşık 2,5 sene oldu mu? 2 senesi?
Yok. Bir buçuğa yaklaştı.
1,5. 1,5. Ama hazırlıklarıyla beraber aşağı yukarı 2'yi geçmiştir diye tahmin ediyorum. Şimdi birçok şeyi yaptınız ve birçok bu etkinliklerin tamamında da aslında endüstriyi var olan koşullarının ötesine nasıl taşıyabiliriz diye baktık. Tabii kamera bir şeyi vereceğim. O yüzden ilk önce sana soruyu soruyorum. Bir kontrol edelim istersen.
Dinliyorum. Geliyor mu ses?
Ver.
Gelmedi.
Şimdi olması lazım.
Deneme. Ses. Ha, geliyor.
Tamam. Çalışmıyor mu? <laughs> Evet, bunu bir kaza olarak görelim. Şimdi Alper, ben federasyonun başladığın dönemki durumuyla, yani planlarınla bundan sonraki dönemdeki farkı, bu 1,5 sene geçen zaman içerisinde nelerin kafanda değiştiğini ya da var olan kanaatlerden hangilerinin güçlendiğini merak ediyorum. Yani hem ekosistemle ilgili hem de ekosistemin finansör tarafı olan markalarla ilgili.
Teşekkürler.
Şöyle, tabii baktığınızda Türkiye Espor Federasyonu işte Mayıs 2018'de kuruldu. Temmuz 2018 itibariyle de yönetim kurulumuzun onaylanmasıyla aslında faaliyetlerimize başladık. Aşağı yukarı işte 1-1,5 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Aslında dünyada da öncü, yani kendi alanında öncü bir federasyon olduğunu görüyoruz. Yani yurt dışında yaptığımız bütün görüşmelerde şu anda işte bir yandan kurulmakta olan Avrupa Espor Federasyonları Birliği'nin kurucu üyesiyiz. Diğer tarafta Uluslararası Espor Federasyonları Birliği'nin 51. üye ülkesi olma aşamasındayız. Ve buralarda da gördüğümüzde aslında devlet nezdinde tanınan, oradaki ilgili Spor Bakanlığı'nın uhdesinde kurulan ve devletin bu anlamda tanıdığı otorite olarak e-sporu düzenleme yetkisi verdiği aslında bir elin parmağını geçmeyen federasyonlardan bir tanesiyiz.
Geçmeyen. Çünkü bunlar genellikle bağımsız federasyonlar şeklinde.
Yani şöyle tabii her ülkedeki hukuki regülasyonlar farklı oluyor, devlet işleyişleri farklı oluyor, federasyon yapılanmaları farklı oluyor. Bir yandan da tabii e-sporu diğer alanlardan ayıran temel özellikler var. Yani en büyük özellik ise e-sporda yani kaba tabiriyle yani topun bir sahibi var. Oynadığınız oyunun bir sahibi var.
Malın sahibi var.
Yani burada günün sonunda futbol, basketbol, tenis, voleybol dediğimizde sahiplik söz konusu değil. O yüzden zaten bütün ülkelerde bununla ilgili bütün çerçeveyi, organizasyonları, etkinlikleri federasyonlar belirliyor. Şimdi bizim bulunduğumuz alanda ise bunları branş olarak değerlendirelim. Bugün e-spor olarak nitelendirdiğimiz oyunları. Ama bu oyunlar günün sonunda aynı zamanda belli başlı firmaların ticari ürünleri. Ve biz bu ticari ürünler etrafında bunu sporla birleştirerek ne yapabiliriz ve biz bu işi nasıl ülkemizde büyütürüz gayesindeyiz. O yüzden de bu alanda gelişim, bu alanda ilerleme kat etmek istiyorsak günün sonunda diğer spor branşlarıyla kıyasladığımızda burada yapımcı oyun firmalarıyla özellikle masaya oturmak durumundayız.
Ve başladınız zaten. Uzunca bir süreden beri.
Başladık zaten, evet, yani federasyonun ilk kuruluş günleri itibariyle zaten o dönem işte Bora ülke başkanıydı. Riot'la bir aramızda protokol imzaladık. İşte In-Game Group Zula'yla aynı şekilde bir ilerleme kat ettik.
Hatırlıyorum.
PUBG tarafıyla şu anda aynı şekilde bir ilerleme kat ediyoruz. Tabii bunlar peyderpey oluyor. Bir de şöyle bir şey var, yani yurt dışında da hani oturmuş örnek veya model alabileceğiniz bir dünyadan bahsetmiyoruz. Yani tüm dünyada eş zamanlı büyüyen, inanılmaz hızlı büyüyen bir alan e-spor ve bu anlamda da gerçekten federasyon yapılanması da bizim tarafımızda da yurt dışında da yavaş yavaş ilerliyor.
Onlar da yolu yeni keşfediyorlar aslında.
Çünkü tabii yani çünkü dediğim gibi aynen yani bugün çünkü baktığınızda mesela diğer bütün spor branşlarında, spor federasyonlarında ligleri federasyonlar düzenliyor.
Çünkü yürünmemiş bir yoldan bahsediyoruz.
Şimdi bizim alanımızda ligler yapımcı oyun firmaları tarafından düzenleniyor. Çok normal çünkü günün sonunda bu ticari bir ürün.
Doğru.
Ama
Bazen onlar tarafından bile düzenlenmiyor. Çünkü farklı
elbette bazen onlar tarafından bile düzenlenmiyor. O yüzden biz federasyon olarak şu anda Lig yapma noktasında ya bunun istişaresini çok uzun zaman yaptık. Yani konuştuk yurt dışıyla, yurt içiyle ne yapmak, doğru şekilde ilerlemek nasıl olur diye ve geldiğimiz nokta şu, özellikle etkinlik bazında biz ilkini inşallah bu sene sonuna kadar, sonrasında da senede 2 kere olmak üzere TESFED Türkiye Kupası içerisinde
Hangi firmalar katılmak istiyorlarsa
hem istek hem de tabii ki birazcık bizim belirleyeceğimiz koşullarla belirlenecek.
koşullara, evet, kriterlere uygunluk.
Talebin, kitlenin hangi oyunlarda olduğuna bakılarak belirlenecek. Bu sene 5 oyunla başlayabilir. Önümüzdeki sene işte 8 olur, 3 olabilir dediğimiz gibi.
3 oyuna düşebilir, 8'e çıkabilir.
O yüzden ona bakacağız ama biz burada işin daha çok kupa tarafında faal oluyor olacağız. Ama diğer tarafta da gerçekten ülkemizde resmi anlamda bu ligleri düzenlemek, burada ilerlemek isteyen firmalar nezdinde de elimizden gelen yardımı zaten gösteriyoruz.
Bir çeşit federasyon kupası gibi bir şeyden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Yani futboldaki Türkiye Kupası gibi düşün.
Futboldaki evet.
Futboldaki Türkiye Kupası'nın aslında muadilini e-sporda yapıyor olacağız. Bu da zaten e-spordaki aslında en nitelikli ve anlamlı kupa oluyor olacak.
Peki bu tip durumlarda şimdi bunun ikinci, üçüncü aşamaları, işte siz eğer LoL Ligi'ni kazanıyorsanız World Series'e gidiyorsunuz.
Evet.
Bu anlamda mesela federasyonun da ileriki dönemde TESFED'in şampiyonu olan kulüpler için önünü açabileceği bir path konusunda başka federasyonlarla mesela bağlantıları kurdu mu?
Var. Konuşuyoruz. Zaten şimdi bu ve benzeri yapılanmalar sadece bizde değil. Yani yurt dışında da eş zamanlı başlayacağı için muhtemelen buradan zaten farklı hem ödül havuzları hem de burada işte senin bahsettiğin gibi birleşimler çıkacaktır. Atıyorum X kupası, Y kupası, Avrupa'sı, dünyası, yani bunların hepsi işte yavaş yavaş konuşa konuşa üzerine istişare ederek ilerliyor. Çünkü olmayan bir şey şu anda bu. Sektörde sadece ülkemizde değil, dünyada da yeni yeni federasyonlar yapılanıyor. Şimdi Avrupa Espor Federasyonlarında baktığımızda bizim statümüzde federasyon sayısı 2 ya da 3 tane. Geri kalan aynı Fransa var, Rusya var.
Fransa var galiba.
Yani bize benzer yapılar.
Benzer. Birebir de aynı.
Ama bunlar işte atıyorum bir sene sonra bu sayı artacak, 2 sene sonra bu sayı artacak. Bugün Avrupa Espor Federasyonları Birliği diyoruz. Bu aslında futbolla kıyasladığınızda bugün UEFA'sını kuruyoruz. Ya bunların hepsi işte adımlar ve o adımları birleştirdikçe ve zaman ilerledikçe bunlar daha da anlamlı ve nitelikli hale gelecek diye düşünüyorum.
Peki son dönemde özellikle ben burada Bora'ya da biraz söz vermek istiyorum. Alper'in bıraktığı yerden alırsak, sen sadece federasyonun yönetiminde değilsin, aynı zamanda çok uzunca bir süre en önemli publisher'lardan bir tanesinin içerisinde en üst düzeyde var oldun. Dolayısıyla da burada toplantıdan önce de konuştuğumuz bir takım sıkıntıların olduğunu, işte bu son dönemde yaşadığımız kriz vesilesiyle sponsorlukların karşılıklarını bulamadıkları ya da bir takım işte başka konsernler, endişeler nedeniyle bu işe uzak durduklarını görüyoruz. Ben bu alanda bir şey sormak istiyorum. Aslında Birkaç tane firma hariç. Yani Vodafone Şampiyonluk Ligi'ne sponsor olmuştu. Migros Kulüpler Birliği'ne sponsor oldu vesaire falan. Aslında büyük firmaların bir eğlence stratejisi olduğunu, eğlence yönelik sektörüne yönelik oyunu da birinci öncelikli olarak kapsayan bir temel stratejileri olduğunu düşünüyor musun?
Şöyle, şimdi senin dediğin gibi şu anda belli başlı firmalar var e-spor ve oyun sektörüne yatırım yapan. Ama şunu çok net görüyoruz ve biliyoruz ki özellikle hani Alper'le şu anda federasyon içerisindeki çalışmalarda, onun dışındaki yaptığımız çalışmalarda Türkiye'nin en büyük firmaları artık oyun sektörünü bir taraflarına koymuş durumdalar programlarında. Hepsinin kafasında bir gaming, bir e-spor var. Tam ne olduğunu bilmeseler bile yine var. Dolayısıyla burada bir hareket olduğunu, burada çok ciddi bir kitle olduğunu, burada bir onlar için bir fırsat olduğunu biliyorlar.
Hı hı.
Tabii bazı firmalar öne çıkıyor. Bazı firmalar burada profesyonel ekipler kurmuş durumdalar. Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Zaten birçok şirket artık global.
Hı hı.
Yani Türkiye'de operasyonu sürdüren birçok şirketin başka ülkelerde de operasyonları var.
Evet.
Bu iş sadece Türkiye'de değil, yani her yerde bir an aynı anda büyüdüğü için global anlamda bu işi projelerine koymuş olan şirketler var. Örneğin Mercedes. Mesela Mercedes Türkiye'de şu anda çok büyük bir şey yapmadı ama Avrupa'da yapılan bütün e-spor organizasyonlarının en büyük sponsoru Mercedes.
En büyük sponsor.
Keza böyle yurt dışındaki şirketler bu işlere daha çabuk atılım yapmış durumdalar. Türkiye bacakları biraz daha çekimser. Ama bu çekimser olmaları oyun sektörüne olan bir güvensizlik ya da bir çekimserlikten değil. Tamamen Türkiye ekonomisinin vermiş olduğu şu anda bir...
Yani şey değil, giden projelerin onların istediği gibi olmaması değil sadece sebep.
Hayır değil.
Hatta hiç alakası yok.
Tabii değil. Şu anda şöyle söyleyeyim. Mesela birçok firma Riot Games'in düzenlediği League of Legends ligine sponsor olmak istiyor. Fakat orada ya bütçeler onların istediği bütçeler haline gelmiyor. Çünkü onlar herhalde biraz daha şey düşünüyorlar. Yani bu taraftaki bütçeler düşük. Hani biz gideriz futbola, basketbola girdiğimiz bütçelerin yanısında.
Tabii şimdi lafını balla kesiyorum ama Alper'in az önce söylediği şey, yani burada UEFA yeni kuruluyor deyince sponsorlukların da doğal olarak nispeten daha makul olması bekleniyor.
Evet. Öyle zaten makul ama yani şöyle söyleyeyim, şimdi Vodafone örneğimiz var.
Evet.
Vodafone'un Türkiye'deki futbol sektöründe yaptığı en büyük yatırım Beşiktaş'a.
Evet.
Hem forma sponsorluğu var hem de stadyum isim sponsorluğu var.
Doğru.
Vodafone Park diye geçiyor. Aynı zamanda e-spor dünyasındaki en büyük sponsorluğu da Riot Games'in ligi olan League of Legends Şampiyonluk Ligi'ne Vodafone Freezone Şampiyonluk Ligi ismini veriyor. Şimdi ikisinin arasındaki ekonomik değer uçurum. Yani futbol tarafına yaptıkları yatırım ile e-spor tarafına yaptıkları yatırımı karşılaştırırsak 50'de biri falan eder. Şimdi ama izlenme öyle değil.
Evet.
İzlenme e-spor tarafından geçen hafta Türkiye Büyük Finali vardı. 1,5 milyona yakın bir tekil izlenmeden bahsediliyor.
Ben başındaydım onun. Evet.
Sonuçta dolayısıyla esasında almış oldukları geri dönüş e-sporda en az futbol kadar var. Ama
Yani 1,5 milyon izlenmeden bahsediyoruz. Unique izleyiciden.
peki, aynen. Yani benim okuduğum rakamlar öyleydi. Ve dolayısıyla yani bir evvelki şeyde Türkiye Büyük Finali'nde ben görevdeyken Vodafone'un global Avrupa CEO'su geldi, İngiliz olan arkadaş.
Ülker'de yapılan son şeydi, evet.
Evet, aynen. Orada dedi ki ben inanamıyorum, böyle bir dönüşü biz hiçbir sponsorluğumuzda almadık dedi. Şimdi dolayısıyla sponsorluk değerleri 50'de 1 ama geri dönüş birebir. Hatta belki bazı noktalarda daha bile fazla. Dolayısıyla burada markalar bunu girince görüyorlar. Şimdi Vodafone sözleşmesi bu sene bitiyor. 2002 yıllık yapmıştık biz 19 ve 20 için.
O zaman 2020 yılında başka birisi bir sponsorluk olacak.
18 ve 19 için. Şimdi devam etmek ya da Vodafone devam et.
Yani devam edecek.
Şimdi Vodafone devam etmek ister diye düşünüyorum. Çünkü hani verdikleri para ve aldıkları geri dönüş yan yana koyduğun zaman onlar için karlı. Dolayısıyla diğer şirketler de tabii bu taraftaki geri dönüşü ancak girdiklerinde görüyorlar. Ama girmek için de biraz çekiniyorlar. Niye çekiniyorlar? Dediğim gibi ellerinde para var mı? Var. Biraz daha bekleme modundalar şu anda sponsor.
Peki bir başka açı ve bunu ikinize de sormak istiyorum. Yani çok da fazla zamanımız kalmadığı için kusura bakmayın, ikinize birden sorarak ilerleyeceğim. Firmaların acaba KPI tarafında değerlendirme aşamasında, yani etkileşimi değerlendirme, performansı değerlendirme konusundaki know-how'ları da az olabilir mi?
Zaten know-how'ları aslında az değil. KPI, yani çünkü çok büyük şirketlerden bahsediyoruz ama bence KPI'larını yanlış belirliyorlar bana göre.
Yok, ben o büyük şirketlerden... Ha, bu çok önemli. Mesela neler aslında?
Yani örneğin ben Mercedes'in üst düzey bir yöneticisiyle oturduğum zaman şunu sormuştum. E-spor endüstrisi özellikle 13-25 yaş grubunda yoğunlaşan bir kitle ve alım gücü yüksek bir kitle de var içinde, düşük bir kitle de var ama Mercedes baktığın zaman hani hep lüks tüketim, hani Mercedes çok pahalı bir araba ve sizin buraya girerkenki düşünceniz nedir demiştim.
Evet.
Demişlerdi ki Avrupa sorumlusuyla konuşmuştum. Ben bu sektördeki insanların araba deyince aklına Mercedes gelsin istiyorum.
Nefis.
Onların düşüncesi buydu. Yani şuna bakmıyor. Ya ben bu işe girdim de iki tane daha fazla Mercedes sattım diye bakmıyor. Şimdi böyle bakarsan KPI'ını buraya girdikten sonra benim satışım 3 tane daha arttı mı diye bakarsan yanlış bir KPI olur.
Ama konumlama açısından baktığında
Evet, bu algıya yönelik bir çalışma daha çok bence. Çünkü e-spora yatırım yapan şirketler bu gaming kitlesine yatırım yapıyorlar. Bu kitle de büyüyor. Satın alan insanlar oluyor. Dolayısıyla bankalar, araba, otomotiv, yani çok bence mantıklı buraya girmeleri.
pizza <laughs> değil mi yani?
<laughs> Yani buraya girmeleri mantıklı. Pizza zaten tüketiyor kitle.
Evet.
O birebir. Ama benim söylediğim mesela Kredi kartı olmayan bir sürü oyuncu var ama bunlar ileride banka hesabı açacak. Hangi banka hesabı açacak?
Hangisini biliyorsa first comers advantage dediğimiz şey.
Sempati duydukları biliyor. Evet, aynen. Onun için birçok markanın Avrupa'da KPI'leri bu yönde gaming ile ilgili.
Türkiye'de henüz değil.
Evet, şey bahsetmiyorum yani gaming ekipmanı dağıtan bir şirkettir, o farklı.
Peki,
Ben gaming sektörünün dışındaki markalardan bahsediyorum.
çünkü zaten paydaş o. Evet. Şimdi bu bizi başka bir yere getiriyor mesela. Bu da first comers advantage ortadan kalktıktan sonra firmalar o KPI'leri mecburen değiştirmek durumunda olacaklar mı?
Anlarlarsa, anlamazlarsa da bu işe yaramadı deyip çıkacaklar. Yani iki ihtimal var orada. Umuyorum anlarlar. Çünkü geri dönüşü çok sağlam bir partnership bu. Yani
Ve en azından midterm devam etmesi gereken bir şeymiş gibi görünüyor.
%100.
Çünkü o midterm'de en azından o KPI'lerin dönüşümünü de belki tamamlayabilirsiniz. First comers advantage ortadan kaybolduktan sonra.
Aynen.
Çünkü rekabet artacak. Peki Alpay, özellikle bu alanda mesela markaların Alpay diyorum ya, Allah'ım Alpay'la konuştum. <laughs> Son herhalde o mantıklı Alper'cim. Bu şeyden bahsedeyim. Şimdi markaların bu alana girişlerini kolaylaştırmak adına federasyonun ileriye yönelik acaba bir planı veya stratejisi var mı? Ya da olmalı mı?
Yani şöyle, az önce Bora'ya sorduğun soruya cevaben, yani benim de fikrim şu, yani bir kere e-spor bana göre yani ulaşılmakta en çok güçlük çekilen kitleye ulaşılabilecek en rahat araca ve yönteme dönüştü.
Yani
O yüzden markalar tarafında da ya Bora'nın verdiği örneklerde olduğu gibi ya birçok farklı markanın aslında birebir o anda tüketici olarak görmese de gelecekte onu tüketici olarak değerlendirmek için burada yatırım yaptığını görüyoruz. Ve bu bir dönüşüm. Yani şimdi ilk başta Facebook'un çıkışını hatırlayalım. Yani burada markalar ne yapıyordu? Aman işte benim like sayım 1 milyon olsun, benim 1,5 milyon olsun. Tek kriter like sayısıydı. Şimdi gaming çıktı, e-spor çıktı. Burada ilk başta hemen markalar ne yaptı? Formalara çullandı. İşte orada gözükeyim, burada gözükeyim.
etkileşimi hesaplamak için işte.
Ama günün sonunda artık işine içeriğe geliyor. Yani doğru içeriği üretip burada markalarla doğru bir köprü kurmak ve kitleye bu anlamda iletişim yapmak. Şimdi bu tarafta diğer soruna gelince ya federasyon olarak zaten bizim arzumuz ne? E-sporun Türkiye'de büyümesi, Türkiye'nin e-sporda dünyada büyümesi ve bu anlamda biz nasıl işte futbolda dünya üçüncülüğümüz varsa, voleybolda birinciliğimiz, basketbolda ikinciliğimiz, yarın neden e-sporda işte farklı oyunlarda farklı başarılarımız olmasın ve Ülkemizin bayrağını
Bunlar da Türk TESFED'e bağlı lisanslı sporcular neden olmasın?
aynen gururla dalgalandırmayalım. O yüzden bunun gelişimi için ne lazım? Tabii ki reklam veren lazım, yayıncılar lazım, işte yarın başka işte lisansiyerler lazım, başka gelir kalemleri. Yani çünkü bunlar olacak ki kulüpler güçlenecek, oyuncular güçlenecek. Bunlar da olacak ki sportif başarı gelecek. O yüzden buna ön açmak adına biz üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız. Ama tabii ki yine günün sonunda şuraya geliyoruz. Bir yandan da bu kulüpler veya işte buradaki oyuncular, yani sonuçta ticari yapılar. Yani biz ama ne yapabiliriz? İşte federasyon olarak daha büyük bir deal'ın parçası olup kulüplerde burada kendi lisanslı kulüplerimiz üzerinden imtiyazlar sağlayabiliriz.
Yani Futbol Federasyonu'nun yapmaya çalıştığı gibi.
Aynen, yani birebir düşünelim ya, basketbol federasyonu, futbol federasyonu yaptıklarını düşünün. Bunların gelecekte rahatlıkla gerçekleşeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bir son bir soru, ben bir soru daha soracağım.
Biz teşekkür ediyoruz elbette.
Çok merak ettim çünkü.
Elbette.
Şimdi bu tarafta diyelim ki bu regülatif açıdan, sonuçta federasyon bir aslında regülatif de bir kurum.
Hı hı.
O taraftan baktığında sence bu yolu kat etmesi için önümüzdeki dönemde, yani şu ana kadar yapılanlarla bundan sonra yapılacaklar arasında nasıl bir time difference var?
Hı hı.
Yani bundan sonra daha mı hızlanacağız yoksa bazı şeyler bizi biraz daha mı yavaşlatacak? Çünkü bekle gör yapmak durumunda mı kalacağız?
Nispeten hızlanacağımızı düşünüyorum. Çünkü zor olan bunu zaten bu yapıyı kurmaktı. Bu yapıyı devlet nezdinde, yani şu anda yaklaşık 65 küsür federasyon var Spor Bakanlığı uhdesinde ve son kurulan federasyon olduk esasen. O yüzden zor bir alan, farklı oyuncular var, farklı branşlar var, bu branşların sahipleri var.
Bütün sektörel inanılmaz bir fark var yani.
Yani diğer bütün federasyonlardan aslında farklı konumlanan bir işleyiş var. Ama zor olan kısmı aştığımızı düşünüyorum. Zaten yapıcı insanlarız, yapıcı bir yönetimimiz var, sektörü bilen bir yönetimimiz var. Sektörden gelen insanlarız. O yüzden de baktığınızda bütün paydaşlarla oturuyoruz, konuşuyoruz bu işi nasıl geliştiririz diye. Benim e-spora bulaşıklığım zaten takım kuruculuğuyla geldiği için onların dertlerini de biliyorum.
Evet.
Bora zaten Riot'ın ülke başkanıydı. Oradaki sıkıntıları biliyor.
Yani aslında takım çok iyi bir takım.
Biz buradaki aynen ya, o yüzden diğer yönetimdeki arkadaşlarımıza da baktığımızda herkesin farklı farklı yetileri var. Yani ben burada zor olan kısmı atlattığımızı düşünüyorum. Elbette yine karşımıza zorluklar çıkacaktır. Çünkü bugün bile baktığınızda evet devlet nezdinde espor kuruldu ama esporu herkes biliyor mu? Bilmiyor yani, belli bir jenerasyonda tabii ki çok ciddi artık bir iletişim gücü var ama belli bir jenerasyonda hala anlamakta zorluk çekiyor. Anlatıyoruz, zaman harcıyoruz, mesai harcıyoruz ve kademe kademe bu yolu kat ediyoruz. Ya ben şeye benzetiyorum, yani 90'lı yıllarda Hani topçu olmak isteyen çocuğa ailesi ya saçmalama otur dersini çalış derdi ama bugün futbolun nasıl bir endüstriye dönüştüğünü hep beraber gördük, tanık olduk. Sporda da aynı döngü olacak. Bundan 10 yıl sonra bunların hiçbirini konuşmuyor olacağız. Ama bu işte zaman içerisinde oluyor.
O zaman kim neye ne kadar transfer oluyor konuşabiliriz.
Aynen öyle.
İkinize son beraberce fikrinizi almak istediğim bir şey var. Bu da özellikle gençlere yönelik tarafı. Yani bu işe kendi kariyerini, zamanını sermaye olarak yatıracak olan insanlar açısından soruyorum. Çünkü izleyicilerimizin arasında sadece markalar olmayacak. Genç insanları izleyecek. Özellikle bu alanda mesela çoğunlukla oyun endüstrisinden bahsederek geldiğimiz için 7 yılda şunu çok görmüşüzdür. Birçok aile aslında ya da birçok insan developer olmazsa, designer olmazsa ya da iletişim tasarımı, grafik sanatları okumazsa oyun endüstrisinde teknik olarak bir branşın kendisine açık olmayacağını düşünürdük. Halbuki bugün istatistikten tut da matematiğe varana kadar, pazarlama iletişiminden tut da psikolojiye varana kadar, siz psikolog çalıştırıyorsunuz mesela Riot'ta, senaryo, edebiyat bölümlerine varana kadar, yavaş yavaş her yerde data analist tarafında, community management tarafında. Bütün bunlarda gördüğümüz zaman inanılmaz bir geniş range var. Ve açıkçası gençlere yönelik sizin baktığınız perspektiften, sen bir takım yöneticisi ve kurucusu olarak, şimdi de federasyon başkanı olarak, sen de eski bir publisher yönetici olarak, Riot Türkiye'nin genel CEO'su olarak, hangi gençlerin, hangi alanda eğitim alan gençlerin özellikle bu alana, oyunu da seviyorlarsa sıkıca asılmaları gerektiğini söyleyebilirsin.
Her alan. Hiçbir ayrım yok. Her alan. Yani senin dediğin...
Sadece bu alana bakan tarafı doğru anlamalılar.
Evet, aynen öyle. Yani şimdi bunlar şirket. Şirkette insan kaynakları var.
Gazetecilik okuyor mesela.
Gazetecilik süper. PR, yani bizim ciddi anlamda PR şeylerimiz var.
Süper değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim. Birim birim gideceksek teknik şeyleri saymıyorum. İnsan kaynakları, editörlük, iletişim, pazarlama, muhasebe, finans. Yani bunlar bu şirkette olan şeyler. Dolayısıyla oyuncu insanların buralarda olmaları, müşteri ilişkileri, player support, CRM. Dolayısıyla her alan, yani şöyle söyleyeyim, Riot'ta ben 2 yıl ülke müdürlüğü yaptım. Toplamda 5 yıl çalıştım. Game design okuyan kimse yoktu.
Evet. Doğal olarak.
Amerika'sına gidiyorum. Oyunu develop eden takım dışında yine game design okuyan yok. Yani sonuçta ben, yani şöyle söyleyeyim, ben girdiğimde 74 kişiydi.
Peki takım kaç kişiydi?
Ben çıkarken 30 kişiydi.
Peak'i ne oldu? Peak'i ne oldu bunun?
74.
74.
Evet. Ben çıkarken 30 kişiydi ama bu mesela birçok kişi transfer yaptı. Amerika'ya gitti.
Hı hı.
Yani işten çıkma değil çoğu. 12-13 kişi Amerika'ya gitti.
Özellikle mühendis tayfadan. Çünkü biz niye o kadar arttık? Oyun serverlarını Türkiye'ye getirdik. Oyun serverlarının Türkiye'ye getirilmesi çok ciddi bir mühendislik işiydi. Ona yakın mühendis sadece o işle uğraştı. Oyun serverları kurulunca görev tamamlandığı için bu sefer başka bir ekip.
Barış gibi.
Evet. Barış zaten kendisi Amerika'ya geçti. Barış'ın kurduğu bir ekipti o. O ekip neredeyse tamamı Amerika'ya geçti.
Hı hı.
Dolayısıyla oyun design, oyun yani yapmanın hiç şey yok. Yani hangi alanda olursa olsun oyunlara ilgi varsa oyun şirketlerinde, publisher'larda, takımlarda, federasyonda her yerde ihtiyaç var.
Koç, idari menajer.
Artı markaları düşün, işte deminden beri marka konuşuyoruz. O markalarda da oyun sektörüne yönelecek olan markalarda onu pazarlamacı, iletişimci, planlamacı, onlarda da ihtiyaç var.
Aynen öyle. Sadece publisher'da ya da oyun develop eden şirkette değil. Tamamen o yönelik. Şu anda mesela bunu görmeye başladık artık oyun. Aslında sanırım ilk Red Bull'du bunu yapan Türkiye'de. Yani tamamen e-spora yönelik olarak kendi operasyonlarını yönetecek olan bir kadro kurup o kadronun başına da yani bu alanda özellikle tecrübeli birini almışlardı. Şimdi yavaş yavaş bunu hemen hemen her yerde görüyoruz. Bu arada senin verdiğin soruya verdiğin cevaptan sonra Alper'in bu konuya ilave etmek istediği bir şey var mı diye bir şey yapalım.
Yani birebir aslında Bora gibi düşünüyorum.
Ondan sonra da bitirelim.
Yani burada yani bu işin artık bir sınırlaması yok. Yani bugün herhangi bir spor branşında gördüğümüz her şeyi artık e-sporda görmeye başladık. Görmediğimiz kısımları da en kısa vadede göreceğiz. Yani artık menajerlikte, yayında, işte ne bileyim koçluk, analistlik, işte yani aklınıza ne geliyorsa, diğer branşlarda ne varsa işin pazarlama tarafı, hukuk tarafı, teknik tarafları. O yüzden bir sınırlama görmüyorum. Her alanda bu anlamda çalışma olabilir.
Biz dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Konuşmacılarımız için özellikle bir alkış istiyorum. Mümkünse bir alkışı alalım artık. Teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ederim bugün vakit ayırdınız ve geldiğiniz için. İnşallah başka bir etkinlikte tekrar bir araya gelmek isterim. Çünkü bu videoların gerçekten bizi izleyenler açısından çok değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçok insan bunun farkında değil. Yani nereye ulaşabileceğini, oyunu seviyor. Hasbelkader iyi bir bölüm de okuyor. Ve aslında çok kolay yanaşabilir. Sizin Bahçeşehir'de yapmaya çalıştığınız işbirliğinin aslında temel amacı buydu.
Tabii.
Ama öteki tarafta baktığımızda şeyi görüyorum. Yani aradaki insan kaynağını yetiştirecek olan tarafta büyük bir açıklık var. Acaba bununla ilgili ileriye yönelik tekrar bir konuşsak, hep beraber kafa yürütsek, bir brainstorming yapsak nasıl olur diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.